Hazır mısınız? İlk ödülünüz bu çikolata çeşmesi olacak. Onu kazanmak için çizim yapmak zorundasınız. Sizin... Saatim nerede? İşte burada. Bir dakikanız var. Hadi başlayın. Palette neden hiç kahverengi yok? Mia'nın var. Biraz ödünç alsam sorun olmaz. Dur, aklından bile geçirme. Aç gözlü. Yine de daha iyi bir fikrim var. Gerçek çikolata kullanmak varken neden çikolatayı boyalarla taklit edesiniz ki? İşte böyle. Bence bu daha iyice bir fikir. Oldu. Dönüyoruz. O neydi?
Okay.
Bana öyle geldi. İşte benim çizimim şimdiye kadarki en iyi çizim olacak. Ama önce çikolatanın tadına bakmalıyız. Ne kadar lezzetli. Ay, çikolatamız bitmiş. Hiç kalmadı mı? O iş fazla değil ama umarım bu kadar yeterlidir. Fena değil. Suzy baksana. Nereden aldı bu rengi? Bilmiyorum. Ama biliyorum ki fotoğrafım bu renk olmadan da en iyisi olacak. Bir şeyler eksik. Daha çok çalışmalıyım. Evet, harika oldu. Ben çok iyiyim.
Awesome!
Şimdi çikolata çeşmesi kesinlikle benim olacak. Mia sanki rüyasında debeleniyor gibi görünüyor. Onu güzel bir çizimden mahrum bırakmak tam da zamanı. O zaman kesin ben kazanacağım. Rekabet bu işte. Kızlar zamanınız doldu. Çizimleri gösterme zamanı. Ne oldu? Resmimi bunu kim yaptı? Kendinizden utanmıyor musunuz? Vay vay. Phoebe, rengi çok iyi yakalamışsın ama ne yazık ki çikolata çeşmesine hiç benzemiyor. Suzy, senin çalışmanı çok daha sevdim ama yine de aynı değil. Mia muhteşem. Çikolata çeşmesini tatman için seni buraya davet ediyorum. Kızlar kıskanın, çeşme benim. Oley. Geldim.
<laughs> İşte bu sonunda. Teşekkürler. Ay! Böyle bir şey nasıl olabilirdi? Gerçi ne fark eder ki? Çikolataya bir şey olmadı ya. Vay be Mia, sen kahverengisin. Wow! Vay canına, ne sıra dışı renkler. Eğlenceli boyalar. Her zaman tüplerle çizmeyi denemek istemişimdir.
Yes!
Ben de hep bunu yapmak istemişimdir. Ya ne yaptın sen? Şimdi tüm yanağım mavi. Kızlar, işte buradayım. Yeni bir tur için hazır mısınız? Eller yukarı. <laughs> Sadece şaka yapıyordum. Aslında ödülünüz şu su tabancası olacak. Ama çok az zamanınız var. Bu yüzden acele edin. Hadi başla.
Come on! Yes!
Önemli olan her şeyi dikkatli yapmak. Öncelikle renkleri çizmeniz gerekiyor. Ve şimdi ise çizmeye başlayabilirsiniz. Ne kadar iyi iş başarıyorum. Harika. Ben gerçek bir sanatçıyım. Hadi. Parlak sarı boyayla başlayacağım. Bence çok güzel görünüyor. İşte bu. Müthiş. Ve şimdi mavi dokunuşlar mükemmel olacak. Ne kadar güzel bir renk kombinasyonu oldu.
Yes!
Asıl önemli olan boyayı bol bol eklemek. Böyle ne kadar çok olursa çizim o kadar parlak olur.
Oh.
Harika. Pekala, başlama zamanı. Fena değil. Biraz daha. Ve şuraya. Sanırım bir çıkmaza girdim. Bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Ne? <laughs> Evet, berbat görünüyor. Vay canına. Ama Phoebe'nin çizimi gerçekten harika. Onun kazanmasına dayanamam. Aa, Phoebe baksana orada ne var? Bu uçan bir Huggy Wuggy. Bu saçmalıklarla beni kandıramazsın. Resmi bana ver. Ay, tabii ki resmini geri alabilirsin. Zaten artık ona ihtiyacım yok. Kendinden nasıl da utanmıyorsun? Durun, zamanınız doldu. Çizdiğinizi göstermenin zamanı geldi. Phoebe, çalışmanı sevdim. Gerçekten çok iyi. Mia, biraz daha iyisini yapabilirdin. <laughs> Suzy, bu da ne böyle? Görünüşe göre ödülü kazanmak bile istememiştin. O zaman su tabancasını Phoebe'ye vermekten başka çarem yok.
Yaşasın artık benim. Kızlar, yerinizde olsam uzak bir yere saklanardım. Evet, tek eksiğim bir savaş boyası. Pekala, hazır. Eller yukarı. Hey, ne yapıyorsun? Ay. Ay, sanırım biraz abartmışım. Hazır mısınız yeni ödülünüzü görmeye? Bu yeni bir iPhone. Vay canına. Hadi kızlar, acele edin çünkü zamanınız başlıyor. Bugün renklerle hiç şanslı değilim. Aynen. Boya kalemine hiç ihtiyacım olmayacak. Harika bir fikrim var. Tek ihtiyacım olan sıradan bir bıçak. Hazır. Geriye kalan tek şey bu kartonu bu parça kağıda yapıştırmak. Ve en iyi çizim hazır. Harika. Yine de ben dahiyim. Kahretsin, hiçbir yere varamıyorum. Hiç olmadı. Suzy, bunu nasıl yaptın? Neden seninki bu kadar güzel? Bilmiyorum, seninki neden bu kadar berbat? Evet, çizimlerimin sıra dışı olduğunu biliyorum. Sadece son dokunuşlar kaldı.
Yes!
Elmayı çizelim ve neredeyse hazır. İşte bu. Zafer cepte. Harika dokunuş. Bravo. Hadi durun, çizimlerinizi kaldırın. Phoebe, bu fena değil. Ay.
What?
Öte yandan hile yapmak hiç de iyi değil. Kuralları çiğnediğin için diskalifiye edildin. Mia, ne oldu? Bu bir kabus. Ya benim resmim. Vay canına Suzy, beni şaşırttın. Gerçekten harika bir iPhone'un var. Gerçeğiyle arasındaki fark anlaşılmaz bile. Vay canına, ben de tam da yeni bir iPhone hayal ediyordum. Mia, ellerini çek, o benim. Garip, neden çalışmıyor? Şu parmağımdaki ne? Bu bir çikolata. iPhone değil, çikolatalı. Vay canına, daha da havalı. Ne kadar lezzetli.
Harika. Arkadaşlarınla paylaşmayacak mısın? Tabii ki hayır. Kendim yiyeceğim çünkü çok lezzetli. Leziz. Aç gözlü olanın nasıl bir ders vereceğimi biliyorum. Sıradan bir saç kurutma makinesi işimizi çözecektir. Hazır. Çikolatalı bir iPhone vardı. Artık yok çikolatalı iPhone. Hadi çak. Ay, ne oldu? Bu güzel çikolata neden masanın üzerinde bir su birikintisine dönüştü? Yazıklar olsun size. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Sonunda tadına bakacağız. Kıpırdamayın, nereye gidiyorsun? Bence oldukça şüpheli görünüyorsunuz. Kaskın altında ne var? Kaskım mı? Hiçbir şey yok. Bunu kontrol edelim. Hemen şu aptal kaskını çıkar. Aa, aa. Evet ve orada.
What?
Ne? Hiçbir şey yok.
Oh no!
Of ya, sadece boşuna düştüm. Affedersiniz, lütfen içeri gelin.
Okay.
İşte bizim musluk. Nedenini bilmiyorum ama çalışmıyor. Yıkanamıyorum bile. Aa, hallederim, endişelenmeyin. İyi ustayım. Çok iyi. Yanımda hiç yasak bir şey yok. Şimdi hızlıca musluğu tamir edeceğim. Öncelikle şu devasa şeye ihtiyacım var. Ve her şey neredeyse hazır. Bir numara, ben ikiyim. Ne diyorsun ya? Onun daha sert davranılması gerektiğini söylemiştim. Siz telefonla konuşurken bebeğimi varış yerine bırakacağım. Sürünkçük fare Alex seni bekliyor. Aa, ne korkunç. Fareler burada ne yapıyor? Orayı temizlememiz gerekiyor. Neredeyse hazır. Fare? Yine burada mısın? Görünüşe göre Alex seni aramıyormuş. Nasılsın? Hazır mı? Bir saniye. Aa, su nereden geliyor? Yardım edin, neler oluyor? Budur. Su işlemlerden sonra kesinlikle hiçbir fare kalmadı. Sırılsıklamım. Borularla nasıl başa çıkacağınızı bilmelisiniz. Aa, fare nereden geldi? Hangi fare? Aa, sanırım artık gitmem gerekiyor. Hala yapacak çok işim var. Bunun bir tuzak olduğunu biliyordum. Bekle sen. Selamlar. Kıpırdamayın, siz kimsiniz? Merak etmeyin, sadece yiyecek getirdim. Bakalım. Aa, gerçekten hamburger. Vay canına. Ve KFC'den bir tavuk. Ona bayılırım. Elinizde başka ne var? Sakın açma. Neden acı çekiyorsunuz? KFC'den bir kova alsanız iyi olur. Afiyet olsun. Ben gidip diğerlerini besleyeceğim.
Alex merhaba. Sana arkadaşını getirdim. Şuna bak. Arkadaşım mı? Oley. Bu tavşanı ilk kez görüyorum.
Oh no!
O benim bilim değil. Her şeyi karıştırdın. Sonunda lezzetli böyle yemeği yiyeceğim. Dur. Tavşan tüyü nereden geldi? Şimdi bu aşçıya göstereceğim.
No!
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Belki de sürekli bana yalan söylemeyi bırakmalısın. Ne demek istiyorsunuz? Sadece yemek var. Şimdi öğreneceğiz. Bir oyun oynamayı öneriyorum. Burgerlerin nerede olduğunu tahmin edin. Ne yapıyorsun sen? Tavşan nerede? İşte.
No!
Tamam burada. Kahretsin boş. Tamam burada. Olamaz. Ya lezzetli burger bunlar. O zaman burada. Hayır ya. Az önce onu senin ellerinde gördüm. Sanırım size öyle geldi. Burada hiç takdir edilmiyorum. Sanırım ben gideyim. Burgeri bana ver. Bir şeyler yemem lazım. Of, geçti. Tavşan çok iyisin. Şef şapkanın altında bu kadar rahat oturacağını hiç düşünmemiştim. Bu ne kadar sürebilir? Kıpırdama, siz kimsiniz? Bana gerçekten Mila'yı hatırlatıyorsunuz. Bence siz çok benziyorsunuz.
Okay.
Bu da kim? Buraya duvarları boyamaya geldim. Görüyor musunuz? Boyanız çoktan dökülüyor. Her şeyi yeniden yapmam gerekiyor.
Oh.
Haklısın.
Okay.
Kovada ne var? Belki orada hiç de boya yoktur. Hayır boya bakın.
Okay.
Tamam. Şimdi ruloyu gösterin. Aa, sanırım yakalandım.
No!
Aa, çok acıtıyor. Biri beni ısırdı. O neydi? Şimdi parmağım çok ağrıyor. Şimdi sana göstereceğim. Önce yakala. Kolay. Aa! Yine de seni yakalayacağım. Oh, çok iyi. 1, 2, 3, 4. Oh, garip. Neden bu kadar gıdıklanıyorum? Yardım edin, kurtarın. Çok komik. Alex neyin var? Sivri tüylü hamster hapishanede ne yapıyor? Bu senin Billy'in. Ne? Hayır, hayır. Yine Billy değil. Şimdi sana göstereceğim. Bakın orada ne uçuyor? Kımıldama. Yine kaçtı. Söz veriyorum seni yakalayacağım. Hulk basit bir kızın peşinde. Ne kadar komik. Hamsteri bana ver. Ve sessiz kal.
Şimdi benim de küçük bir arkadaşım var. Ona Ozancık diyeceğim. Tatlım, umarım arkadaş oluruz. Güzel. Selamlar. Kımırdamayın. Hayvanlarla buraya giremezsin. Ama bu Çiçi bana sihir göstermeme yardım ediyor. Hileleri sever misiniz? Çok şey yapabilirim.
Oh, no!
Hayır. Burada delilere ihtiyacınız yok. Hoşça kalın. Böyle düşünmeniz gerekmiyordu. Şimdi size neler yapabileceğimi göstereceğim. Bu tılsıma baktıktan sonra uyuyacaksınız. 1, 2, 3. İşe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. Gidelim. Alex bak, Billy'yi getirdim. Ay, yine o değil ama. Ama yararlı olabilir. Hücremin anahtarları onda.
Yes!
Kesinlikle. Seni dışarı çıkabileceğim. Çabuk kafesi aç. Hazır. Yaşasın, ben özgürüm. Hepsi maymun sayesinde. Adı Çiçi. Bir saniye, üzerimi değiştirmem gerekiyor. Bakmıyorum. Endişelenme, ben iç çamaşırı giyiyorum. Sanırım Çiçi bana biraz benziyor. Eğer burada kalırsa kaçabilirim. Kimse fark etmeyecek. Harika düşündün.
Come on! Okay.
Kimse yok. Gitme zamanı. Sakince, sessizce. Oo, ne yaptım ben? Hadi koş. Neler oluyor? Gürültü nereden geldi? Tamam, burada ne oldu? Alex nerede? Ne korkunç. Bu sihirbaz onu bir maymuna dönüştürdü. Merhaba küçük Billy. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum. Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim.
Uh-oh.
Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir.
Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi.
Uh-oh.
Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım.
Awesome!
Dondurmayı Vita'ya versem çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. O, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen de mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri. Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır. Ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Bu hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome!
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita, sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip, neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus! Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza. En azından denemeliyim. Ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığın için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler gibi kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım. Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim.
Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacın var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin. Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl? Lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. Bu soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Bu ne koku? Affedersiniz. Tamam. Kesin'in pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel. Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli.
Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını